Aziz Allah. Ta nereden nereye geldik arkadaşlar yazık. Bu çocukların anneleri var yok bilemedim de. Bırak hocam. Alma kakı gibiler yazık. Elma dilimi gibiler ya. Kenara koyacağım. Evet. Allah Allah. Yazık canım benim ya. Gelin kuzum. Evet.
Burada nasıl yaşayacaklar ya?
Takdir ilahi. Bir de tutamayın da şeyin içinde. Takdir ilahi yazık. Canım benim, size afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Çocuklar. Geçti. Karnı da şişen ya. Canım benim. Annen var mı kuzum ya? Hiçbir şey de göremedim ben.
Bence anneleri yok.
Bence anneler yok ama anneler olmasa değil ki yer burada. Olmaz ki. Anneler olması lazım. Karınlar soğuktan mı şiş? Şiş gibi karınlar yavrum ya. Tüh. Alalım mı şunu?